Evet, merhabalar sevgili YouTube. Dün, dün mü? Dün ya da önceki gün bahsetmiştim herhalde. Oyunumuz Loser Simülatör. Şimdiden merhabalar. Bir ayarlara bakacağım hızlıca. Burayı az önce açtım da Türkçe dil desteği yok, İngilizce var. Yani en yakın bilebileceğimiz. Ee, bir de bu medium low kalite ayarlarını nasıl yaptılarsa ben hiçbir şey anlamadım bundan. Yani üzerine tıklıyorum, hiçbir şey yapmıyor. Neyse, umarım kasmaz. Burası biraz kötü olmuş. Şimdi yeni oyunumuza başlayalım. Ha, tabii benim bunları okuyup anlamam gerekiyor. Ama anlamıyorum. Hmm, anladığım kadarıyla söyleyeyim. Mary and Sure. Meet Barışu. O, ananı avradını. Korktum lan.
Ouch.
He doesn't have much luck. Yani çok şanslı birisi değil. Evet. İngilizce anladığım kadarıyla çevirmeye çalışacağım. Sensitive'i de düşüreyim biraz. Böyle nasıl? Yine fazla. Az önce ekranda görünen kadın muhtemelen bizim eşimizdi. Ayırmış bir... O ne lan? Yukarıdan bir ses geldi. Telefon mu çalıyor bir yerde? Telefon çalıyor gibi. Oyunumuz, yani açıklamasını falan okumadım da şimdi yalan olmasın. Ee, gördüğüm kadarıyla çok şanssız bir insanın günlük aktif... Aa, köpek var lan burada. Saldırma dur. Çok şanssız bir insanın günlük aktiviteleri olarak aktarabilirim herhalde. Köpek benimle beraber hareket ediyor sanırım diyecektim. Şöyle bir gelin bakayım, saldıracak. Oh. Korku oyununa döndü. Ben bunu görmedim hadi. Bu tolere edilebilir yani. Bu arkam dönük gidiyordum, öyle çarptım. Tekrar çarpıyor mu? Ah evet, çarpıyormuş. Bir de sağ altta gördüğüm kadarıyla stres seviyesi var. O da yükseliyor çarptıkça. Bir daha çarpacağım. Evet, bayağı bir yükseldi. Biraz böyle oyunu anlamaya çalışarak gidecek oyun. Bu arada ses efektlerini de bir tık kısabilirim. Sanki benim sesim anlaşılmıyormuş gibi geldi. Böyle iyi. Ee, keşfettiğim ne var? Evet, bu tırmağa çarpıyor zaten, bunu oyunun reklamlarında da görmüştük. Hemen bir ufacık sesimi kontrol ediyorum. Bakıyorum. Çalışıyor. Bu da çalışıyor. Güzel.
Tamam, oyunun sesini de alıyor. Evet. Köpeğe bir yaklaşacağım. Bakalım ne yapacak. Sakin ol. Oğlum sen benim köpeğim değil misin? Dur, çok sinirlisin. Yemeğin var mı? Bakayım bir. Yokmuş. Acaba vermedik mi? Allah. Tamam, köpek ısırıyormuş. Yani pick-up gibi ses çıkartıyor. Çalışıyor şu anda. <laughs> Araba gibi çalışıyor köpek. Burada neler varmış? Yazıcının üstünde ne var? Ha, yazıcı gibi görünüyor, pardon. Bu bir çanta. Ya işte ya, ben yani bunda Türkçe dil desteği niye yok ki? O kadar çok büyük bir oyun da değil. Olması lazım ya, ben bunların hepsini anlayamam ki, bu kadar İngilizcem yok. With dirty clothes. Kirli bir şeyler diyor da. Neyse kalsın bakayım. Buralara tıklayabiliyor muyum? Hayır. Bu kutuda ne varmış? Bir şey yok. Saksıya yaklaştık. Bir şey yok. Etraftaki her şeye böyle şüpheyle yaklaşıyorum. Çünkü adamın stresi yükseldi. Bu arada stresini nasıl düşüreceğiz? Üst kata, dur bir üst kata çıkmadan alt kata bir keşfedelim. Banyoya geldik. Evet. Makine. Sepet, lavabolar, banyo. Banyoya girebiliyor muyum? Giremiyor. Space basmıyor. Şu neymiş? Anti ee, bu antidepresan değil de içki gibi görünüyor ama sen bilirsin. Ha bak, içki kötü bir şeydir. Kullanmayın. Antidepresan da kötü bir şeydir tabi. Hasta iseniz bilmiyorum. Bunu doktorunuza danışmanız lazım. Kamu spotu Robin konuştu yine. Bu da bizim komşumuz herhalde. Onun da köpeği var ama onun köpeği gayet sakin gibi. Merhaba abi. Selam. Neighbor. Dövecek gibi bir el hareketi yapıyor ama ben bu arada yumruk falan atamıyorum etrafıma. Onu gördüm. Ee, tarpaulin. Bunlar su deposu olması lazım. Bu yabancı evlerde oluyor genelde. E, Q'ya basıyorum, yine bir şey yapmıyor. Burada yine tırmık var. Üzerine basmayacağım. Buradan havuzumuza hortumla su gidiyor. Oo, üzerine atlayabiliyor muyum? Hayır. Dur, çarp şuraya. Şunu kullanabiliriz. Kullanmayı istiyorum. Hayır, bir şey yapmadı. Köpek bana yine saldırmasın. Şöyle keşfetmek için geçeceğim sadece. Koşma tuşu yok. Zıplama tuşu o da yok. Bu da süs dekor herhalde. Posta kutumuz. Oyunu ben başlatmadım ya şu an. Bayrağı aldırış etmeyin. Malum oyun yerli olmadığı için.
Kapı kapanmıyor. Alt katta bir şey yok gibi. Üst kata çıkacağım. Kahve var. Kahve. Kahveyi görmüyor. Dolap. Fridge. Buzluk. Görmüyor. Üst kata çıkayım. Şu an yani şanssızlık falan yaşıyor olmam lazım diye düşünüyorum. Çünkü oyunun e, teması öyle bir şeydi ama hiçbir şey yaşamadım. Bayağı normal yürüyerek keşfediyorum. Bir tek tırmağa çarptık. O da zaten geri geri yürüyordum köpeğe bakacağım diye. Bu ne? Bu da antidepresan. Görüş değiştirebiliyor muyum? O da değişmiyor. Oyun başlatmadım ben ya. Evet. Hızlıca dolaşayım şöyle. Artık kafamı bir yere çarpıncaya kadar falan. Buraya geldik. Burada ödüllerimiz var. Burada bir tane daha antidepresan var. Bunu atmam mı gerekiyor benim? Tuşlara bir bakabilir miyim? Bakamıyorum çünkü yok. Tuş ayarları görünmüyor. Burada da sadece ayarlarda şey çıkıyor. Dolaşayım. Yani baka baka buluruz. Evet, ev gayet güzel, hoş bu arada. Çok hoşuma gitti. Banyoya geldik. Burada da antidepresan var. Abimiz gerçekten de şanssız ve çok stresli bir insan. Gördüğüm kadarıyla. Burada ne varmış? Buradan üst kata çıkıyoruz. Üst kata birazdan çıkarım. Odalara bir dolaşacağım şöyle. Aşağıda bir tablo var. Burada dosyalarımız. Taxes and Reporting. Bu kirli çantalar var. Benim bunları çöpe atmam gerekiyordur muhtemelen de. Bütün tuşlara basıyorum. Bir şey oluyor mu diye. Yani aha bir hareket yaptı. Aha tamam. Nereye bastım ben? Fark etmedim de. Neyse, o çantayı almış olduk. Bu kirli çanta muhtemelen. Ve mantıken dışarıya atmamız gerekiyordur. Çöplerimiz nerede? Komşunun çöpe atıp geleyim şuradan. Ha, komşunun değil, pardon, burası benim lan. Aa, garajımız da varmış. At bunu. I can only throw clothes washing machine. He, tamam, bunu bu kirli şeylermiş. Bunu makineye götürmem gerekiyormuş. Benim çeviri bunu söylüyor anladığım kadarıyla. Bulaşık makinemiz neredeydi? Burada. Geldik. Ha, tamam, burada liste varmış. Evet. Neyse, ben dur bunları telefondan çevireyim. Make breakfast, kahvaltı falan yap diyor. De ben yine de garanti olsun. Belki bu oyun biraz uzun sürecekmiş. Niye öyle diyorum? Çünkü oyun İngilizce. We have technology. Ya İngilizce anlıyorum da yine de şöyle bir tab bastık. Ne diyormuş burada hemen?
Aman tanrım diyor. Ha, yapılacaklar listemiz taptaymış. Oradan bakıyoruz. Sanırım köpeği üçüncü kez beslemeyi unuttum. Evet, az önce fark ettim. Ee, yazıyı okuyorum. Üst taraftaki yazı da öyle yazıyor. Köpeği üç seferdir beslemeyi unuttuğumu ben de fark ettim. Çünkü saldırdı az önce. Kahvaltı hazırla diyor. Çatı katındaki çöpleri çıkar. Ee, çatı katına az önce çıkıyorduk. Onu halledeceğiz. O gün yine geldi. Vergi borçlarının son ödeme tarihi. Tekstleri falan yukarıda görmüştük zaten. İş seyahatinden kalan kıyafetlerimi yıkamam gerekiyor. Çok kötü kokuyor. Şu an elimizde olan çantadan bahsediyor. Hmm. Bana burada diyor ki önce köpeği besle. Ee, F, tamam, tuşlar buradaymış. F etkileşim, G atılacak ürün alıyormuş. Elinize yalnızca bir eşya taşıyabilirsiniz. Stresle savaşın, seviyesini sıfırda tutmaya çalışın. Have fun but be careful. Eğlen ama dikkatli ol diyor. Şeyin, ooo, haritanın oğlum gayet büyük bir oyun herhalde. Baksana etrafta bir sürü şey var. For rent, karşı taraf kiralıkmış. Benim elimde bir çanta var. Bunu bir yere atabiliyor olmam lazım. Bakıyorum. Yani çöp olduğunu söylüyor. Çamaşır makinesine sadece çamaşır atabilirsin diyor. Buraya çöp olarak geldim ama atmadı. El... Ah. <laughs> Önce kahvaltı. Tap to list. Evet, onu fark ettim. Keşke Türkçe çeviride olsaydı. Köpek hala, köpeği beslemediğimiz için buradan bağırıyor. Kitchen store. Şimdi benim kahvaltı yapmam gerekiyormuş. Heh, heh, işte böyle. Tamam, açtık şimdi dolabı. Ee, burada ne diyor? Sosis alayım mı? Yumurta al. Hayatını düşün. Tehlikeli. Ben sosis alacağım. Evet, sosisimizi aldık. Buraya geldik. Ya oğlum keşke bu... Yani bu oyun... Köpeğin o kadar çok ses çıkıyor ki. Aa! Lan sosis kayboldu. Şimdi dolabı aç. Ee, bana yumurta ver. Yumurta pişirmem gerekiyor diyordu. Evet, yumurtamızı pişirdik. Şimdi ne diyor? Ki biraz çırpınızım var, buzdolabında biraz yumurta kalmıştır. Yumurtayı aldım zaten ve pişirdim. Köpeğin sesini buraya gelip F bastım. Böyle bir hareket yaptı. Branda bulmak zor, onu atmayacağım. Havuzu tamir etmeyi tercih ederim. Evet, bu brandaymış da brandanın mutfakta ne işi var onu da anlamadım. Ya iyi, hadi gel. Ben kahvaltı yapmaya çalışıyorum da.
Bu sesini rahatsız edici olmaya başladı. Ayrıca buraya ben kahvaltı hazırladım. Ama yiyemiyorum. Evet, oyunumuz çok güzel gidiyor. Hayır yani hiçbir yönergeç çıkmıyor ki. Yani F ve G'ye basarak hayatta kalmaya çalışıyorum. Bu yani tap to list, good luck. Eyvallah. Yani buraya geldiğimde herhangi bir işaret çıkmıyor. Ben kahvaltı yapacağım, tamam. Yumurtayı kırıyorum, direkt buraya koyuyor. Buraya gelip F basıyorum. Yumurtayı yemeye çalışıyorum. Yemiyor. Aç dolabı. Dur dur, sakin ol. Ah. Salam aldım elime. Şu an salam var. Buraya geldim. F bastım. Yok. Mikrodalganın önüne geldim. F basıyorum. Yine yok. Yapmıştık en azından. F bastım. Yumurta yaptı. Yumurta yapınca niye stres oldun ki şimdi sen? Ee, yumurtayı buraya yaptın değil mi şimdi? Yani oyun biraz oyunun zor olduğunu anlatmaya çalışıyorum şu anda. Çünkü mesela böyle şu anda bakıyorken yumurt yumurtanın üzerinde, ay köpek gibi ya. Motor gibi çalışıyor oradan. Yumurtanın üzerinde herhangi bir böyle şeffaf falan işaret çıkar mantıken. Ee, daha sonra da e, üzerine tıklamanı sağlar yani. Oyunun, herhangi bir oyunun mantığını anlatıyorum şu anda. Yerde silah alacağında falan da öyledir. Bir şeyi çıkar. Tıklarsın ve onu yaparsın. Bunda olmuyor. Yani bir yumurtanı yaptım mesela. Az önce yemeye çalıştım, yemedi. Yumurtayı pişirdik değil mi? Geldim, F basıyorum. Bir şeyler söylüyor. Dolapta diyor işte e, şeyler var diyor. Buraya geldim, kahveyi almaya çalışıyorum. Hayır, almadı. Dolabı tekrar açtım. Ver salamı. Şimdi tekrar bir de salam mı yapmam gerekiyor? Çıldıracağım.
I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen.